Herkese merhabalar sevgili izleyicilerimiz. Kanalımıza hoş geldiniz. Evet, videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olup beğenmeyi unutmayın. Ve MasterChef iki bin yirmi beşte bu akşam ana kadroya giren onuncu yarışmacı da belli oldu. Birinci turu geçen yarışmacılar altı isimdi. İkinci tura kaldılar. Bu altı isim Tunahan, Çağlar, Rukiye, Alperen, Barış ve Deniz'di. Bu altı yarışmacıdan şeflerin en beğendiği tabağı yaparak ana kadroya girmeye hak kazanan onuncu yarışmacı Çağlar oldu. Çağlar'ı tebrik ediyoruz. Ana kadroya girmeye başardı ve diğer geriye kalan yarışmacılar ise yedeklerden şansını tekrar deneyecekler. Bakalım yedeklerden ana kadroya girmeyi kimler başaracak? Yine tabii ki gelişmeleri sizlerle paylaşacağız. Kanalımızı izlemeye devam edin ve beğenilerinizi de bekliyoruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.